Evet, önemli bir konu ve önemli bir konuğumuz var bugün. DKY İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Dumankaya bizimle. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii merak ediyoruz. Birkaç iki gündür konuşuluyor. Devlet 100 bin liralık tasarrufu 15 bin liralık destek verecek diye. Daha doğrusu bu tam böyle değil. Şimdi biraz tabii açmak lazım. Sayın Davutoğlu'nun açıkladığı bir tasarruf ama ev almak için. Belli bir süre bekleniyor, isteniyor. Minimum 3 sene, 5 sene de olacak. %15 devlet katkısı deniliyor. Şimdi tabii bu konuyu biraz açmak lazım. İzleyici de merak ediyor. Nasıl bir hesap açılacak, nerede açılacak, nasıl işleyecek? Yani tam detayı yok biliyorum ama sizler daha vakıfsınız hadiseye tabii.
Evet.
Evet.
Salı günü biliyorsunuz inşaat sektörü zirvesi gerçekleşti. Sayın Başbakanımız da 8 tane bakanın bir arada olduğu ve sektörün önemli kuruluşlarının işte Konutlar, GÜYODER, Türkiye Müteahhitler Birliği, Müşavirler Birliği ve İNTES'in olduğu bir toplantıda sektörün sorunları, çözüm önerileri karşılıklı çok verimli bir ortam içerisinde Türkiye'nin en önemli sektörlerinden bir tanesi olan inşaat gayrimenkul sektöründe Türkiye'nin büyümesine katkı sağlaması amacıyla bir toplantı yapıldı. Bunun sonucunda bir sürpriz
Sonuç çıktı
sonuç çıktı, bir jest çıktı. Bunun etkisi şöyle aslında olacaktır. Genel anlamda baktığımızda tasarrufu teşvik.
gibi mi alacağız?
Birinci esas şeyimiz tasarrufu teşvik adına atılan bir adım diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz 3 yıl ve 5 yıl bu paranın birikmesi gerekiyor.
3 yıldan önce çekildiği takdirde herhangi bir destek olmuyor.
Evet. Olmayacak diye algılıyoruz.
Peki ben gittim diyelim, bir bankaya gidiyorum değil mi?
Evet.
Burada konut hesap, nasıl bir hesap açılıyor?
Şimdi aslında çok benzememekle beraber bireysel emeklilik sistemi, BES dediğimiz sistemin konuta dönük versiyonu ortaya çıkacak gibi görünüyor.
Nasıl bir sistem?
Ama burada şöyle bir model olmamalı. Bireysel emeklilik sisteminde sadece bankanın getirisi üzerinde bir hareket, onların portföy yöneticilerinin yaptığı bir getiri üzerinde çalışma yapılıyor. Burada bağımsız olarak farklı kuruluşlarda, katılım bankalarında, bankalarda açılacak hesabın konut adına açılması ve bu hesapta zaman içerisinde bu hemen olacak bir şey değildir. Kademe kademe biriktirmeyle insanları tasarrufa teşvik edecek bir model oluşturmayla işte 3 yılın sonunda da kamu buna %15, pardon 3 yılda %10, 4 yılda 12 dendi.
3 yıl sonra %10, 4, 12.
%15'i de 5 yıl sonunda olmak üzere eğer konut almaya yönlendirilirse.
Bunun öyle bir şartı var tabii değil mi? Bu hesabın aynen.
Evet, evet. Konut alımına dönük peşinatı destekleyen bir hesap. Aslında kamu şunu yapıyor. Diyor ki hani ev alana aile yardım eder ya, baba yardım eder, amca yardım eder, babaanne, anneanne belli bir katkı sağlar.
Ben de bu kadar bir vereyim der. Aha, aha.
Devlet de diyor ki ben de sana peşinatın için %15'e kadar ben de katkı sağlayayım. Bir evlenmeye destek, çeyize katkı gibi bir düşünmek lazım.
Kumbaraya biraz da ben para atayım diyor devlet. Bu pozitif anlamda tasarruf teşvik edecek bir yönelim olacak diye düşünüyorum.
Şimdi o zaman burada şey de var mı acaba? Hani belli bir para şöyle yani 10, 100, 1000 kişinin kendi kazanmış olduğu ve ne kadar biriktirmesi gerektiğiyle ilgili bir durum değil mi?
Evet.
Yani örneğin ne bağlı değil mi?
Tabii tabii kişinin alacağı ev farklı olabilir.
Yani mesela 100 bin olabilir ev, 300 bin olabilir ev.
Tabii.
Bunun %25 peşinatına mı denk gelen bir parayı biriktirmek zorunda, yoksa örneğin 100 bin liralık ev alacağım ben, 5 senenin sonunda %25, 25 bin lira birikmedi orada varsayıyorum. Diyelim 15 bin lira biriktirebildim. Onun üzerinde %15 var değil mi?
Evet. Tabii artık şey fark etmiyor. Ne kadar biriktirebildiyseniz onun üzerine %15.
Miktar fark etmiyor. Tamam.
Şu anda tabii bu detaylar daha henüz net değil ama bir an önce netleşmesi de önemli.
Netleşir herhalde.
Niye önemli? Bir oluşan bir farkındalık var. Evet, devlet konut alana bu şekilde bir teşvik veriyor. Ama bunu da çok net, hızlı bir şekilde kararları bağlayıp nasıl bir yöntemle ilerleneceği, banka sisteminin nasıl çalışacağı hızlı bir şekilde karar verip devreye girmesi gerekiyor ki insanlar da şu anda oluşan algıyı, evet ben bunu parayı olarak yatırayım, bir de buna kaç kişi yatırdı, bir sistem doğrultusunda bunun takibi de yapılması gerekiyor.
Hemen
Türkiye'de 20 milyon konut var.
Evet.
Türkiye'de 75 milyon nüfus var. Konut alabilecek kişi sayısı belli. Bizim o klasik söylediğimiz bir şey var. Piramidin orta tabakasına, orta gelir grubuna hitap etmemiz gerekiyor.
Evet. Hitap eden.
O insanları bu anlamda konut almaya teşvik etmemiz gerekiyor.
O zaman orta ve alt dar gelir grupları için aslında biraz orta ve altı gelir grupları için aslında
Evet, orta gelir grubu diyebiliriz. Bunu çok büyük bir kitle var orada.
devletin desteği.
Ve bu kitle ev alamıyor. Ev almasını herkesin, işte kamunun da bu anlamda bir payı, desteği lazım. Buna uygun da arsa üretimi gerekiyor bir taraftan da. Yani siz onu sadece şöyle düşünmeyin. Evet, burada bir peşinat birikti. Peşinatla iş bitmiyor. Bankacılık sektörü de aslında bir nebze Maliye Bakanı'nın da işine geliyor bence bu. Kayıt altına alacak şekilde bütün sistemi peşinatla artı banka kredisiyle sistemin işleyişini tamamlamak gerekiyor.
Biz şunu merak ediyoruz. Tabii siz diyorsunuz daha netleşmedi ama örneğin orada hani sadece TL olarak mı biriktirme acaba var? Yani altın belki biriktiremez mi veya ne bileyim dolar bazlı onu hani nasıl o sistemi var mı acaba?
Tabii bu tercih bence güzel bir şeye temas ettiniz. Bence bu farklılaşma olabilir.
Çünkü yastık altında da altınlar var ya, o yüzden söylüyorum.
Siz TL ile, evet, TL ile bunu yapmak istiyorsanız TL, altın hesabı ise altın hesabı, döviz ise döviz hesabı.
Belki orada
Yani herkesin farklı bir şeyi var. Belki hisse senedi hesabı olabilir.
Olabilir. Evet.
Yani burada sonuçta sizin oraya biriktirdiğiniz paranın nasıl işletilmesi gerektiğini başkaları karışamamalı bence. Yine sizin kararınız olmalı.
Şu ama net değil değil mi bu? Şu an nasıl olacağına dair detaylar gelecek.
Net değil, net değil. Zaten açıklanan bir şey yok o anlamda ama bu bir yöntem açısından farklılaşmayla belki ben katılım bankasını da açmak isterim. Belki normal bildiğimiz banka, standart bankada faiz almak istemeyen katılım bankası açar. Faiz almak isteyen diğer normal bankalarda açabilir. Bunun çeşitli olması önemli bence. Aynı, katılıyorum sizin dediğinize.
Hı hı.
Bir taraftan da bankacılık sisteminde buna uygun paketler de oluşturulabilir. İşte bu da olabilir.
Ha, fon gibi diyorsun sen. Portföy yönetim fon gibi.
Belki onların birleşiminden oluşan bir paket de olabilir.
Olabilir.
Biraz da bireysel emeklilik sistemine benzeyen bir model de oluşturulabilir.
Yani tabii burada tamamen sesli düşünüyoruz sizinle beraber.
Evet. Tabii.
Yani orada çünkü yastık altındaki altınlarını da belki kayıt içine sokacak vatandaşlarımız da vardır.
Kesinlikle.
Çünkü onlar
Tabii altın hesabı da bunu zaten sağlamaya çalışan bir yöntemdi biliyorsunuz.
yastık altında duracağına süreden kaybetmeyeyim, ben şimdiden yatırayım, 5 sene de olsun orada biriktireyim diye düşünebilirler mi acaba? O yüzden diyorum zaten altın, dolar.
Yo, bence çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bu da o işin parçası olmalı kesinlikle.
Değil mi? Onu herhalde bir kısa bir süre sonra detaylandıracaklar bizim için.
Evet. Evet.
Peki bu sektör için ne anlam taşıyor? Hareketlilik sağlar mı? Çünkü hani kim yorumlarda mevcut konut stoklarını eritmek amacıyla diye böyle bir ibareler var ama gördüğümüz kadarıyla bu şimdilik değil tabii yani.
Şimdi 3 yıl ve 5 yılı konuşunca mevcutla bir alakası yok.
Tabii bu biraz manasız bir yorum oluyor sanki, değil mi?
Ama evet, bence de öyle. Bunu eğer tabii ilk açıklandı, daha sonra işte 5 yıl dendi. Sonra 3 ve 4 yıllar için 3 yıl için 10, 4 yıl için 12 diye destek katkı payı açıklandı.
Katkı payı, destek.
Burada şu geliyor, yani 3 yıldan önce olsa ne oluru da tartışmak lazım. Yani bu bir birikimse ve bunu daha çabuk sürede çevirmek isteyen olsa bu anlamda
Belki BES gibi benzeyebilir dediniz ya, belki orada da öyle bir durum olabilir. Çünkü biliyorsunuz BES'te de belli şeyler var, seneler var. Yani işte ilk 5 sene çekerseniz öyle oluyor, 10 yıl doldurursanız farklı oluyor gibi zannediyorum. Onu biraz baz aldılar gibi geliyor şimdilik, tabii detayları bilmiyorum.
evet. Evet, 3 yıl öncesi için de bir model düşünülmesine fayda var. Şimdi kısa vadede belki şöyle düşünün, bir konut başladığı zaman satışa asgari 2 yıl, 24 ay ile 36 ay arasında, 2 ile 3 yıl arasında.
2-3 yıl sürüyor.
Şimdi peşinatın o tarihe toparlanıp alınabilmesini sağlamak adına 2 yıl ve 3 yıla da belki 2 yıla çekmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş sessiz düşünmeye başladık ya.
<laughs> Sesli düşünüyoruz burada. Beyin fırtınası, evet.
Yani bugün başlayacak olan bir, eğer bugüne bir fayda sağlaması düşünüyor ise bu anlamda bunun 2 yıla çekilerek yapılması daha doğru olur.
Belki şey olabilir, tabii yine diyorum, belki miktarla sene değişebilir belki. O da bir seçenek.
Evet, evet.
Yani biz tabii burada sanki oturduk hani bir hakikaten beyin hazırlıyoruz ama belli miktarda, yani işte 2 sene ise diyelim orada minimum 500 yatırmanız lazım veya minimum aylık 200.
Yo, ama zaten bir şey söyleyeyim mi?
Aynı BES gibi. Yani belki öyle bir geliştirilebilir, bilmiyoruz onu.
Şimdi bakın bu tipte modeller inanın bu tipte konuşmaların sonucunda da şekilleniyor.
<laughs> Çıkıyor değil mi?
Niye biliyor musunuz? Zirvenin şu faydası oldu, şunu gördük. Gayrimenkul ve inşaat sektörünün Türkiye açısından, ekonomi açısından ne kadar önemli olduğunu tekrar altını özellikle çizdik.
Tabii, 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 tabii.
Hep beraber bu ortaya kondu. Şu da değil, yani Türkiye her yönüyle gelişmeli. Gelişen sektörleri daha da gelişmeli. Eğer yavaş giden sektörleri varsa buna farklı modeller çalışılmalı ki zaten gayrimenkul sektörü ciddi bir lokomotif. 250 alt sektörü arkasından sürükleyen bir sektör.
Dünyada inşaat sektörü tabii inşaat sektörünün biliyorsunuz bütün dünyada lokomotif.
Türkiye
O olmazsa olmaz. Benim bildiğim kadarıyla sektörün büyümesi, ülke büyümesinden hep %1-2 yukarıda oluyor her ülke için, değil mi?
tabii iyi büyüme dönemlerinde çok ciddi bir katkı sağlıyor inşaat ve gayrimenkul sektörü.
Hı hı.
Şunu söyleyeceğim, genel olarak da büyüme %40'a kadar direkt, indirekt totalinde etki sağlıyor.
Hı.
Siz bir ev yaptığınız zaman sadece şunu yapmıyorsunuz. Yani binaya insanlar tam barınma ihtiyacını karşılıyoruz hep beraber, çok güzel.
Hı hı.
Ama mobilya sektörüne etki yapıyor, perde sektörüne, beyaz eşya sektörüne, taşımacılık sektörüne, temizlik.
Beyaz eşya olabilir, değil mi? Tabii.
Yani inanılmaz, o kadar işletme, yönetim, o kadar çok farklı sektörü o kadar etkiliyor ki başta sadece işte %7 kadar bir etki yapıyor demek doğru değil.
Hı hı.
Direkt etkisi bu.
Bu arada tabii faiz son 2 dakika varmış, o konuya da girelim. Şimdi Merkez Bankası'nın son açıklamaları biliyorsunuz ki eğer enflasyon 3 Şubat'ta açıklanacak enflasyonda ciddi bir düşüş görülürse 1 puana yakın gibi 4 Şubat'ta bir araya gelinip tekrardan faiz toplantısı yapılabilir ki o 24 Şubat'ta normalde 20 gün önce çekebiliriz demişti.
Tabii. Evet.
Şimdi merkezden ne bekleyebiliriz sizce?
Evet.
Önümüzdeki hafta.
Aslında şu andaki konut kredi faiz oranlarımız 0,88'ler seviyesinde. Bunun 0,80 altına düşeceğini bu yapılacak olan faiz indirimiyle beraber görme şansımız var. Bu da ne demek oluyor? Aslında belki bu şeyden daha fazla etki yapacak bir etki.
%15'ten.
Yani %15 katkıdan birinci anlamda bugün ev almak isteyenler için direkt cebinde ki paranın daha uzun vadede ve daha iyi bir eve veya hiç düşünemeyen insanların belki 2000 lira taksitle alabilecekti.
Faizin düşmesi. Ha.
Bugünkü hesapla 2300 liraya çıkıyordu. Bu 2000 liraya çektiği zaman alma imkanı doğacak. Yani bu anlamda faiz indirimi reel politiği de düşünerek tabii ben o konuda Merkez Bankası, bankamız açısından onlar muhakkak bunun global anlamdaki etkisini tartışıyorlardır.
Siz sadece sektör olarak ayrı tabii.
Ona göre indirim yapacaklardır.
Sizin gönlünüzden geçeni söylüyorsunuz.
Gönlümüzden geçen ve reel anlamda da buna izin veriyor ise bunun olması demek konut satışlarının aslında 2015'te geçen seneden daha iyi bir noktaya gidebileceğinin sinyalini verir.
Psikolojik etki yaratacak o zaman. Hem
Psikolojik etkini yapar. 0.80'in altı 0.75'ler daha çok teşvik eder insanların konut alımını. Bu anlamda hemen almak isteyenler için de güzel bir haber olur.
evet, çok teşekkür ediyoruz. Zaten ikili geçebilir tabii önümüzdeki aylarda bu inşaat ve konut sektöründe hem %15 hem de faiz düşerse 8'in altına dediğiniz gibi 0.80 çift etkili yaratabilir inşallah ilk çeyrek için.
Evet. Evet, hem kısa vade hem orta vadede güzel bir etki.
Evet.
Bir tek o şeyde 3 yılı bir yıl daha erken, en azından bir yıl daha öne çekilirse daha iyi bir etkiyle bu dönemde de güzel bir ev edindirme açısından güzel bir dönem yaşanabilir.
Çok teşekkür ederiz Ali Dumankaya aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir de ek yapalım. Bu bahsettiğimiz %15 katkı ilk ev alanlar için yalnız.
Evet, bu çok önemli aslında, evet.
Onu özellikle belirtiyoruz. 2-3 değil. İlk evi olanlar için %15. Bunu da es geçmeyelim. Burada önemli bir detay.
Hiç ev alamayacak, belki şu anda düşünemeyen insanlara en azından babasına annesine gidip hadi bana da biraz destek olun diyebileceği bir önemli bir unsur.
Evet. Uygulama olacak.
Devlet de ben de katkı sağlayacağım diyor. Ne güzel.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan aktardıklarınız için. Evet, DKY İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Dumankaya tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz biz 24 ekranlarında. 89.882 endeks kapanış ilk seans dolar 2.40-24 öğleden sonraki seans merakla bekliyoruz. Veriler etkili olacak. Euro 2.71-67 seviyesinden işlemlerine devam ediyor. Kahve molasının sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim.